Evet arkadaşlar, şimdi kısa bir açılım daha yapayım size. Bu kolektife de artık kimler yansırsa illa alacağınız bir mesaj, bir ileti vardır. Niyetiniz niyetim olsun. En güzel bilgiler aksın gelsin inşallah. Evet. Şimdi bakalım aklınızdaki kişiler sizler için bugün ne düşündüler? Bir kere bugün çok öfkeliler. Bugün e, yataktan e, patlamaya hazır bir mısır koçanı gibi kalkmışlar arkadaşlar. İnanılmaz sinirli, inanılmaz öfkeli. Her yer kılıç doldu zaten. Ee, çekmiş kılıçları. Dili o kadar çok keskin ki. Herkesin canını yakmış arkadaşlar bugün. Bir tek tılsım çıktı şu kadar kartın içinde. Onu da sizi verdi tılsım kraliçesi. Ee, siz biraz daha acılarınızı atlatmışsınız. Ee, bir yerde oturmuşsunuz. Artık gelirinizi giderinizi düşünüyorsunuz. Yani artık dünyasal, dünyevi işleri düşünmeye başlamışsınız bundan ziyade. Ee, bu ise e, kararlar alma arifesinde. Daha ablacığım karar alamamış mı diyecekseniz yok arkadaşlar. Bak diyor ne kadar diyor zamanlar geldi geçti. Araya diyor ne kadar mesafeler girdi. Seninki yeni karar almış arkadaşlar. Ben diyor kaygılarım da vardı diyor. E, kaybedeceklerimin hesabını hep yaptım. Aşkta mantık olur mu arkadaşlar? Mantığını kullanıyorsa bir insan e, çok aşık değildir yani. Bu mantığını kullanmış sürekli. Bu ilişkide siz e, kalbinizi o mantığını dinlemiş. Fakat her şey tersine dönüyor diyor kartlarımız. Bakın her şey artık tersine dönüyor. Siz yavaş yavaş zaten artık dengeye gelmeye başlamışsınız. Acılar insanı büyüttü derler ya. Acılar sizi büyütmüş arkadaşlar.
Artık diyorsunuz ki hiç kimse için benim verebilecek bu hayatta hiçbir şeyim kalmadı. Ee, biraz da bu kart gelen vurdu giden vurdu kartıdır. Yeter diyorsunuz. Yeter yani buraya kadar. Bundan sonra diyorsunuz insanların canını acıtma sırası bende. Bu iki üç tane arkadaşıyla sürekli sizinle ilgili konuşma yapıyor arkadaşlar. Akıl fikir danışıyor. İşte ben şöyle yaptım, böyle yaptım, yanlış yaptım. Ben hangi yoldan, yol arıyor yani. Hangi yoldan size yaklaşabilecek? Bunun yolunu arıyor arkadaşlar. Çünkü siz yeterinden fazla buna taviz vermişsiniz. Son bir gidiş ama bir gidiş bir gidiş sizde yani. Korkutarak gitmişsiniz. Bu çok ürkek görünüyor şu anda. Dengede kalmaya çalışıyor ama her geçen gün biraz daha öfkesi, siniri hayata karşı fazlalaşmış. Neden biliyor musunuz? Özlemden. Sizi çok özlemiş. Zaten kupa kraliçesi arkadaşlar yarım bırakılmış bir kadındır. Bir ilişkide yarım kalmış bir kadındır. Ee, kraliçelerin içerisinde en tatlı, en e, anaç, en güzel kraliçedir. Ben çok severim kupa kraliçesini. Ee, ama acılı kadındır, kederli kadındır, yarım bırakılmıştır. Kendi istemediği anda bir ilişki bitirilmiştir. Ortada kalmıştır, öyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. E, fakat e, sırtımdan diyorsunuz yeterinden fazla vuruldum ben bunun sayesinde. Arkadaşlar, evet. E, kafası çok bulanık şu ara. Hakikaten bir karar alacak ama bu kararı almak bunun için çok kolay olmayacak. Zaten çevrenin de çok etkisi var bunun üzerinde. İşte şöyle yap, böyle yap. Herkes e, bir şekilde bir kafasını karıştırıyor bunun. E, biraz dengesiz tutumları da var arkadaşlarım benim. Sabah aldığı kararı akşam e, vazgeçebilen, akşam aldığı karardan sabah vazgeçebilen bir erkek. E, biraz dengesiz tutumları var maalesef. Evet, şu anda diyor kendini uyuşturuyor arkadaşlar. E, kendini alkole, bir takım farklı şeylere vermiş olabilir. E, çünkü diyor e, afyon kartı bir de bu uyuşturma kartıdır. Bu hayatı yaşamak istememektir. Sürekli uyumak da kendini uyuşturmaktır arkadaşlar. Sürekli uyuyor olabilir.
Yani sürekli uyuyor olabilir. Ama e, seninle tamamlanmak istiyor. Yani e, gönlünde, içinde haberleşmek. En azından diyor hani beni kabul etmese de en azından dostum, arkadaşım olarak bir şekilde hayatımda kalsın. E, haberleşelim, ben ondan haber alabileyim. Yani ne olduğunu, nasıl olduğunu bilebileyim. Ne kadar dengesiz olursa olsun bakın, ne kadar beyniyle hareket ederse etsin. E, fakat e, kötü niyetli bir insan değil özünde. Özü kötü bir insan görünmüyor arkadaşlar. Budala kartını verdi. Budala kartı hareket kartıdır biliyorsunuz. E, klasik tarotta joker kartıdır. Sıfır kartıdır. Yeni başlangıçtır. Yola çıkmaktır. E, fakat e, kartlarımız bir taraftan da diyor ki ihanet. Bakın zaten geçmişte diyor bundan ihanetle ayrıldın. Bir ihanet olayı oldu diyor. E, bakın burada kılıç yedilisi etrafındaki insanların kılıcını çalmıştır. Parmak uçlarında kaçar. Asıl böyle resmedilmiştir klasik tarotta. Leylek testi, destesinde ayrıdır. Ama mana değişir mi? Hiçbir kartta değişmez. E, der ki hile gene peşinde. Çalma çırpma peşinde. Çalma çırpma nedir? Duygularınızı çalma. E, sizin gönlünüzü çalma. Bunlar, bunlar da biraz birer çalmadır arkadaşlar. Biraz diyor size diyor hile hurdayla gelecek. Çünkü normal yolla geldiğinde sizin diyor artık onu kabul etmeyeceğinizi düşünüyor. E, kaybettiği bir savaş olarak görüyor arkadaşlar size. Kafası karma karışık. Bakın. Bunun aile e, akrabalarından biri de yakın bir süreçte vefat etmiş arkadaşlar. Buradaki ölüm kartı gerçek ölümdür bu destede. E, bir cenaze olayı olmuş bunun. Biraz da üzgün. Sevdiği bir insanmış. Sevdiği bir insanı kaybetmiş arkadaşlar. Ee, çok zayıflamış. Uzun süredir görmeyenleriniz varsa gerçekten bu biraz e, nevri dönmüş, öyle söyleyeyim ben size. Çok ikilemde kalmış eskiden arkadaşlar. En azından bu ikilem olayı neyse siz daha iyi bilirsiniz. O ikilemden çıkmış, imparatorlaşmış, imparator olmuş artık. Ee, imparator oturmuş, karar almış. Artık kararlarıyla yola çıkacak erkektir. Kendini diyor çok dinledi. O hayattan ve sizden ne istediğini artık diyor kartlarımız biliyor. Burada çakallık yapıp hile hurdayla size gelmesi de reddedilme korkusundan dolayı arkadaşlar. Sizin artık onu istemeyeceğinizi biliyor. Siz bayağı bir dengelenmişsiniz.
E, artık e, bazı şeyleri kafanızda dengelemişsiniz. Artık kalbi, kalple düşünmeyi siz de bırakmışsınız. Siz de beyinsel düşünüyorsunuz. Mantıklı kararlar alıyorsunuz artık. E, şunu bil ki demiş kartlar, en azından e, uzlaşma peşinde olacak geldiğinde. Kupa ikilisi e, al gülüm ver gülüm kartıdır. Yani e, sen ne kadar seviyorsan diyor, sevgi olarak o da seni o kadar seviyor. En azından bunu bilmelisin demiş kartlarımız. Evet. Sorumlulukları, yükleri de biraz fazla arkadaşlar. Bu bir işveren olabilir. Ne bileyim. Beslediği insanlar, baktığı insanlar çok fazla olabilir. Bu hayatta biraz sorumlulukları, yükleri de fazla bir insan. Diyor ki sen gittin kıyamet koptu diyor. Kıyametim koptu diyor arkadaşlar. O kadar üzgün görünüyor. Ama üzgün mü? Üzgün. Gerçekten üzgün. Kafası çok bulanık. İkinci kez ikilem kartını verdi arkadaşlar. Ee, iki şey arasında.